Albay Cevdet sizi bekliyor.
Miralay, buyurun. Katiyen rahatsız edilmeyeceğiz.
Emredersiniz kumandanım.
Ayakta kaldım Miralay, otur.
Ne oldu? Beni böyle apar topar çağırttığına göre önemli mesele var.
Nazilli'den çekildiğimizin malumatı sana da gelmiştir elbet.
Evet, geldi. Lakin hayrete düştüğümü belirtmek isterim. Koskoca Yunan ordusu silahsız, mağlup bir toplumun karşısına geri çekilsin. Doğrusu pek anlam veremedim.
Bir sebebi var elbet. Sevkül ceyş açık edilemeyecek kadar mühim bir şeydir, değil mi Miralay?
Evet, evet doğru söyledin Cevdet. Yani muhakkak başka bir tasarrufunuz vardır. Beni bunları konuşmak için mi çağırdın?
Seni hiç alakadar etmiyor değil mi?
Hı?
Yunan ordusu Aydın'a giriyor. Bütün nahiyeleriniz tek tek düşüyor. Senin o çok inandığın payitaht sessiz. Ordu tarumar olmuş. Hiç mi gururuna dokunmuyor Tevfik?
Osmanlı İmparatorluğu bir devir cihana hükmetti. Şanlı bir tarih yazıldı. Lakin ne yazık ki yüzyıllardır süren bu hakimiyet nihayete ereli epey oluyor Cevdet. Balkan Harbi'nde bunları konuşmuştuk seninle. Ferasetsizlik çok büyük acılara yol açtı. Hepimiz yaşadık bunları. Selanik düştüğünde kararımı verdim. Vazifem ne icap ederse onu yaparım. Ne eksik ne fazla. Payitahtın emirleri doğrultusunda hareket ediyorum ben.
En doğrusunu yapıyorsun aslında Miralay. Emirlerin dışına çıksan başına iş alırdın. Mustafa Kemal gibi. Bak, yayınladığı tamimden sonra onu İstanbul'a çağırdılar. Bu başkaldırısının bedeli ağır olacak.
Hayret. Senin bu denli değişmene hayret ediyorum aslında. Eskiden olsa Mustafa Kemal'i müdafaa ederdin. Onun yanında olmak için her şeyi göze alırdın. Eskiden vatan ailenden önce gelirdi. Ama şimdi
İnsan değişiyor Miralay. Değişmek mecburiyetinde bırakılıyor. Zorla.
Hayat insanı öğretiyor bir şekilde. Ben ailemi kaybettiğim gün değiştim Tevfik. Selanik'te sırtımdan vurulduğum gün değiştim. Bizim Miralay Nazım koskoca Selanik'i birkaç sandık hazineye sattı ya. İşte o vakit değiştim ben. Ah, tam tevkif edecektim onu. Sırtımdan kurşunu yedim. O vakit değiştim işte.
Seni sırtından vuranları çok araştırdım Cevdet. Lakin bir türlü başaramadım.
Başarılı olsan ne yapacaktın Tevfik?
Ne demek ne yapacaktım? Yani hesabını soracaktım elbette. Cezalarını kesecektim.
Hesap sormak lazım elbet.
Tabii ki.
Şükür ki yakında bu imkanım olacak. Sana sırlarımı açık edecek değilim herhalde, değil mi Miralay?
<laughs> Haşa albay. Ne zaman görülmüş, nerede görülmüş?
Sen beni iyi tanırsın. Hatta sana söyleyeyim. Sen beni anamdan, Azize'den bile iyi tanırsın.
Ya tabii.
Tevfik, şu bizim aramızdaki husumet son zamanlarda benim canımı çok sıkıyor. Ben düşündüm, taşındım. Sana haksızlık ettiğime kanaat getirdim kardeşim.
Fark etmene çok sevindim.
Gerçi çok şey değişti. Sen değiştin, ben değiştim. Taraflarımız değişti, benim üzerimdeki üniforma değişti. Lakin senin asaletin, sadakatin hiç eksilmedi.
Anlamana çok sevindim Cevdet. Yani bana çok bet davranıyordun.
Gel bunu telafi edeyim. Bak, şimdi buradan çıkalım. Şöyle güzel bir çilingir sofrası kuralım. Oturalım, karşılıklı dertleşelim Selanik'teki gibi. Ha? Ne dersin Tevfik?
Çok güzel söylersin ama ya benim bir işim var. Başka zaman yapalım.
Tevfik, bu kadar sene sonra ben sana bunu teklif ediyorum. Gel oturalım kardeşim, karşılıklı içelim, dertleşelim diyorum. Sen bana işin mi var diyorsun. Çok merak ettim. Neymiş bu kadar mühim işin?
Doğru ya. Tamam. Evet, doğru söylüyorsun. Tamam, geliyorum seninle.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.